Bodrum'da ana isale hattı patladı, yolda dev çukur oluştu. Akşam saatlerinde Ortakent Ali Kelle Ormanı mevkiinde ana isale hattı patladı. Patlama sonrası yolda dev çukur oluştu, tonlarca su yola aktı. Yoldan akan su dereye ulaşıp oradan da sahile geçti. Sahilde denize giren tatilciler dereden sel gibi akan suyu görünce şaşkınlık yaşadı. Sahile inen yolda park halindeki otomobilin alt kısmı su içinde kaldı.
İşte araba kalmış burada, patlayan kanal patlamış. Böyle bu halde. Ben de şuradan yürüyemedim. Şimdi arabama ulaşacağım inşallah buradan.
Hı hı. Peki e,
Böyle bir durum. Tüm denize aktı. Ortakent hattının denizi kirlendi. Kimse bir süre girmesin bence.
İhbarın ardından olay yerine gelen zabıta ekipleri yolda güvenlik önlemi aldı. Trafik akışının tek şeritten kontrollü şekilde sağlandığı yoldan geçen tatilcilerse ne olup bittiğini anlamaya çalıştı. Patlak nedeniyle bazı mahallelerde su kesintisinin yaşanacağı öğrenildi.